Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle Brawl Stars kutu açılımı videosu çekiyorum. Kanala abone olmayı unutmayın ve like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız daha erken video bildirimi gelir arkadaşlar. İlk siz izlerseniz like, abone, like bildirimine çökün arkadaşlar. Like butonuna çökün. Bu arada arkadaşlar benim oyuncu ID'm şu, bir de ismim şu. Kulübüme de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. King 170 yazınca bir tek benim kulübüm var. İşte başkan şu. Bu da benim hesabım. İşte istek gönderirseniz kabul ederim arkadaşlar. Evet. Kutu açılımına geçelim. Evet, mavi açayım önce mavileri. O beleş taş. Bakalım mavi kutulardan ne çıkacak. Tabii bir kutusu mega öyle gidelim. Ve Riko çıktı. Ve yeni animasyonla. Ben sadece kostümlerde animasyon değişti sanıyordum. Evet, bir kutu açalım. Evet, büyük kutu açmaya devam ediyoruz. Evet. Bundan da bir şey çıkmıyor ya. O kadar kastık görev. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Evet, Riko çıktı şu ana kadar. Bunu da açalım. Bir tane mega açalım. 5 yazdı. Evet, bundan da bir şey çıkmadı. Mega kutu kaldı. Taş kaldı. Mega 2 mega kaldı galiba. Arkadaşlar bunun böyle 60 kutulu falan halini istiyorsanız. Ve 6 yazdı. Ve 2 tane çıkıyor. Rosa çıktı. Normal. Ve Jeki çıktı arkadaşlar. 3 karakter çıkardık. Evet. Mega kutudan 7 yazdı. Evet, bundan da 5 yazdı. Evet, başka ne kaldı? Jeton kalmış. Jetonlar kalmış. Tamam. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoda Riko çıktı. Evet, bir levelini yükselteyim. Ve şey çıktı. Jeki çıktı. Rosa çıktı. Evet, bunun gibi 3-4 tane daha video çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsan ve daha fazla kutu, böyle 60 kutu falan. Yani böyle 60 kutu falan olmasını istiyorsanız bundan sonraki videonun abone olup like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Brawl Pass'in 15 gün bitmesine 15 gün kala yeni video gelecek arkadaşlar. 16 günde olabilir. Görüşürüz.